Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Japonlarla bir ilişki geliştirelim. Evet. Japonlarla ilişki geliştirelim. Onun haricinde bak, Japonlar da bizim müttefiklerle ilişki geliştirmiş. Güzel. Sovyetlerle bir saldırmazlık paktı imzalayabiliyor muyuz? İmzalayamıyoruz. Neden? Neden? Aa, Sovyetler saldırmazlık paktı imzalamış. Savunma paktı. O da yok. Ben olsam ben de ben de savunma paktı imzalamazdım. Neyse bakalım. İlişkimiz iyi zaten. Başka diplomatik bir şey yapmama gerek yok. Hindistan'dan ilerlemeye devam edelim. Paramız az. Yani gelirimiz yükseldi evet ama hala az bir seviyede. Onu vasallarla falan yükseltmeye çalışacağız. Şuradaki toprağımıza çekelim bir orduyu. Hemen askeri erişim alalım. <clears throat> Ordumuzu çekelim Hindistan'a doğru. Zaten sabitlemişiz. Evet, bu ordu buraya gelsin. Siz de like atıp abone olup yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi benimle paylaşın. Çok az araştırıyoruz. Araştıramıyoruz. Bu, bu çok büyük bir eksi. Bak mesela bu aylık on dokuz araştırıyor. Ben sekiz araştırıyorum. Bu yetmiş bir teknoloji. Ben de yetmiş birim Allah'tan. Şimdi herkesi bir çağıralım. Japonları çağırmayalım. İlişkimiz boşuna düşmesin. Hemen orduya verdiğim parayı artırıp saldırıyorum. Bakalım saldırı modunda mıyız? Evet. Hemen saldıralım. Yakaladık. Başkentlerine girdik. Bizim vasallar da geldi. Hızlı bir şekilde bitirelim. Tamamdır. Şimdi bunu vasal yapalım. Savaş tazminatı alalım. Para alalım. Kukla devletler. Gel bakalım. Yüksek para vereceksin sen bana kardeşim. Tamamdır. Başka? Şuna saldıralım. Yürüsen oğlum. Japonları çağırmayalım. Hatta direkt bunları da çağırmayalım. Sadece vasallar gelsin.
Burayı da aldık. Hemen vasallaştır, savaş tazminatı. Böyle böyle ekonomimizi büyüteceğiz. Ondan sonra kendimize yatırım yapmaya başlayacağız. Ordumuz biraz toparlansın. Hatta toparlanmasın, az bir şey var zaten. Hemen şunları iptal edip tekrardan saldırıyorum. Bu arada agresif genişlemem kaç oldu benim? elli yedi, dikkat edelim. Diplomatik ilişkilerde sıkıntı çıkarır. Bundan sonra bir süre dinleneceğiz. Ordumuzu hemen şuraya çekelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi gelirimizi bayağı bir artırdık. Bir de bunlardan aldığımız vergiyi artırırsak Tibet'le müttefikliğimiz bitti. İttifak olalım. Her türlü ittifaka ihtiyacımız var arkadaşlar. Bizden güçsüz olmaları umurumda değil. Benim her türlü ittifaka ihtiyacım var. Bu arada agresif genişlemem çok fazla. Bundan bahsediyorum. Müttefik olamayacağız. Ben şu orduları en iyisi kendi topraklarıma çekeyim ki sıkıntı olursa buradan hallederiz. Şimdi ekonomik yatırımlara devam edelim bakalım inşa edebildiğimiz binalara. Koyun çiftliği inşa et. Büyükbaş çiftliği. Aa, Tibet zaten kendisi teklif etti. Tamam, paramız da bitti zaten. Evet, güzel ilerliyoruz. Japon İmparatorluğu ilişkileri zarar vermeye başladı. Biz onlarla ilişki geliştirelim. Onlar bize saldırırsa biter yani seri. Ha, belki vasal olarak bırakırlar. Öyle bir kurtarabiliriz. Onun haricinde yok yani. Hemen Sovyetlerle ilişki geliştirelim. Diplomasi önemli. Tamamdır. Para biriktikçe <coughs> yeni şeyler yapacağız. Bu arada bu araştırma giderlerini biraz artırırsak tam sıkıntı olmuyor. En azından daha fazla araştıralım. Daha hızlı araştıralım. Büyükbaş çift. Bir tane daha büyükbaş çiftliği yaptım. Hadi bakalım, şöyle bir Çin fethi yaparsak bu seride efsane olur. Düşünsenize Çin Türk İmparatorluğu. Güzel olur. Tadından yenmez.
Oyun dondu. Heh, tamam. Başka ilişki geliştirmem gereken biri yok. Hindistan var. Onunla da bayağı bir düşmüş. Çok hızlı yayıldık ya, ondan dolayı ilişkilerimiz birazcık geriye sardı. Hemen general de atadım. Tamam, güzel ilerliyoruz bence. Yani şuraları aldık, bir de Hindistan'dan şurayı Birleşik Krallık'tan kopardık. Gayet güzel ilerliyoruz bence. Ne oldu lan? Bir an oyundan alt, alt tab çekti. <laughs> Bilmiyorum ne olduğunu. Neyse bakalım. Paramız biriksin. Yavaş yavaş güçsüz vasallarımı ilhak ederek, e, buraya güzel ekonomik şeyler inşa edeceğim. Bakalım. Afyon var mı buralarda mesela? Dur. Bu böyle değil. Şöyle ücret. Ha. Altın var. Jodhpur'u alırız mesela. Ordusu kaç bunun? on üç. Bunu alırız. Jodhpur'dan altını alırız. Burada Japonlarla ilişkimiz eksi otuzun altında, dikkat etmemiz gerek. Çok büyük sıkıntı. Hemen şu ordu ölçeğini de ayarlayıvereyim. Nerede o? Ordu ölçeği. Düşür baba. Keşke bunu kaydedebilsek. Lucas bir Age of History üçe güncelleme yapsa keşke. Age of History iki Definitive Edition çıkaracağına. Ama bakalım. O da ekmeğinde yani şimdi. Bir, bir sonraki hedefim Baroda bu arada. Denize kıyısı var. En azından başka yerlere akabiliriz. Ya da Afganistan üzerinden Belucistan'ı alıp kendimiz mi denize kıyı oluştursak? Hem böylece Britanya Hindistan'dan askeri erişim almamıza gerek kalmaz. Şu agresif genişliğimiz bir, genişlememiz bir düşsün de sonrasına bakarız arkadaşlar. Şimdi binalar, ekonomi inşa etmeye devam. Durmak yok. Ekonomimizi geliştireceğiz. Çok da bir şey inşa edemiyoruz.
O zaman ben şu araştırma zaten yeteri kadar geride kaldık. Paramız bayağı bir artınca bir şöyle on yirmi dukat seviyesine gelince öyle araştırmaya git verdiğimiz parayı artırayım. Yoksa yani pek bir ilerleme kat edemeyeceğiz bu şekilde. Şimdi o zaman ben Baroda'yı alayım. Bu vasallarımın da denize kıyısı olsun. Oradan Belu- Afganistan'la Belucistan'a çökeyim. Bence mantıklı plan. Afganistan bu topraklarında neler var? Evet. Pek bir şey yokmuş açıkçası. Boya var. Zaten şuraları İran'la tampon bölge olarak bırakırım büyük ihtimal. İran'la sınır kurmak, hele ki Japonlarla aram bu kadar gerginken istemeyeceğim bir şey. Bu arada full Birleşik Krallığın vasallarını çaldık elinden. İlişkimiz kaç? Eksi yirmi üç. Anlayamadım. Ama olsun. Evet. Japonya ile ilişkilerimiz yapma ya. Çok kötü diyecektim. Moğollarla ittifak olamıyoruz. Para versek ne kadar verebileceğiz? Aa! Amerika bunları aldıydı değil mi lan? Yok ya, ben bunlarla ilişki geliştirmeme gerek yok. Bir tek vasallar sıkıntı. Onun haricinde Şibey Sanma'yla da müttefikliğim bitti değil mi benim? Yo, Tibet'le Şibey Sanma'yla müttefikim, tamam. Güzel. Agresif genişlememde biraz düştüğünde Moğolistan'ı alırım yanıma. Belki Japonya'ya akarız. Yani artık Kuzey Çin <laughs> derim ben buraya. Çünkü Japonya olmaktan çıkmış. Ben yine de ilişkimi geliştireyim elimden geldiğince. Sıkıntı olmasın. Oğlum benim Indor ha. Endonezya sandım bir anda. Endonezya'nın bayrağı öyle miydik? Neyse bakalım. Bekleyeceğiz şimdi para gelmesini arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben bir şeyler yapacağımız zaman videoyu devam ettireyim en azından. Sizin vaktiniz boşa gitmesin. Arkadaşlar ben bu Afganistan planını şimdiden başlatmak istiyorum. Açıkçası aa dur. Önce şeyi alacağız. Baroda'yı alacağız, doğru. Ama dur ya, agresif genişleme. Moğollarla müttefiklik. Bilemedim şimdi. Neyse bakalım, Moğollarla biz bir ilişki geliştirelim. Gerçi altmış yediymiş ilişkimiz. Biz bir şu Baroda'yı alalım. O zaman bu plana ne diyelim? Büyük şu denizin adı neydi? Hint Okyanusu mu burası? Arap Denizi. Ama burası ne?
Buranın adı yazmıyor mu ya? Neyse bakalım. Başlığa koyarım ben onu. O denizin adıyla beraber büyük O planı. Artık o. Ee, onu hallederiz. Şimdi Şibey Sanma ile Tibet hariç herkesi davet ederek savaşımıza başladık. Hadi bakalım. Bu bizim için büyük, insanlık için küçük bir hamle. Yok, bizim için de küçükmüş. Hemen alalım şu Baroda'yı. Bu arada Afganistan'a saldırırsak ilk bağımsız devletle savaşmış oluyoruz. İlk defa bir bağımsız devletle savaşmış oluyoruz. Gerçi Butan da bağımsızdı herhalde de onu saymıyorum. Yani o çok da bir şey yapabilecek bir devlet değildi bize. Neden savaşı ilan etti bilmiyorum. Ya da biz mi almıştık lan onu? Ha, hiç hatırlamıyorum. Videoların arasına bayağı bir zaman geç girince hatırlayamıyorum. Neyse, Baroda'yı da alarak büyük buradaki deniz planını ben, ben merak ettim lan. Hemen bakıyorum. Size de bilgi olsun. Umman Denizi'ymiş arkadaşlar burası. Büyük Umman Denizi projemizi başlatıyoruz. Bu arada bu denize açıldığımız zaman buradaki neymiş buranın adı? Impostoria. <laughs> Çok iyi lan. Video devam ediyor mu? Ediyor. Buraya saldıracağız ve elmas alacağız. Baya bir para gelecek. Videomuz şimdilik bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.